Olacak mı? Olsun mu? Ne diyorsun?
Bence olsun abi.
Ufaktan girebilirim abi.
O, o da şey yapar, yorum yapar abi.
Yorum yapar aynen.
Şey mi? Heyecanlı olur değil mi?
Aynen.
Yani ben de yakın bir
Bunu bu şekilde mi tutuyoruz?
Yani kafana göre.
zamanda alacağım dedim işte. Öyle bir şey.
Alacaksan seni de çekeyim bak. Kesin alacak mısın?
Aynen.
<laughs>
Alırım tabii.
Kesin alacak
<laughs>
Almayacaksan.
mısın?
Almayacaksan çekme.
Almayacaksan seni çekmeyeyim.
<laughs>
Yok yok, ben alırım ya.
Tamam peki.
Ulan
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda iki adet gergin arkadaşımız değil mi? Abdullah ve Hüseyin.
Evet abi.
Nasıl gidiyor?
Süper abi sen.
Bak Hüseyin senden iyi çıktı ha. Ver mikrofonu Hüseyin'e.
Buyurun Hüseyin Bey.
Ver Abdullah'a mikrofonu.
Abi bu konularda bilgim yoktur ama çok fazla.
Evet.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Evet abi, heyecanlıyım.
<laughs> İyi, hoş geldin. Şimdi Abdullah kardeş geldi bugün.
Hoş bulduk.
Bizden bir S aldı. Değil mi?
Evet abi.
Ondan sonra M üç yüz altmış beş yerine bir S aldın. E, neden bir S tercih ettin? Nesini sevdin? Neyini beğendin? Biraz anlat bakalım.
Abi önce tamamdır.
Senden duymak istiyoruz. Rahat ol. Sanki böyle kırk yıldır ondan sonra video çekiyormuş gibi.
<laughs> Tamamdır abi.
Ondan sonra hatta video kamerayı unut, bize anlat. Böyle arkadaş arkadaş konuşuyoruz.
Tamam abi. Şöyle abi, e, öncelikle tasarımı zaten e, Xiaomi her zaman üstüne koyan bir marka oldu piyasaya çıktığından beri. E, tasarımı zaten gereğinden...
Önce bir tribünlere oynayın diyorsun yani. Xiaomi oynayın.
<laughs> Yok abi ya ben hani bütün tasarımlarını ve zaten markanın kalitesini de bildiğim için güvenerek aldım.
Evet. Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim, M üç yüz altmış beş ile arasındaki e, önemli farklardan bir tanesi ki en güzel farklardan bir tanesi L E D ekran olması. Bu birinci e, en önemli özelliği. İkincisi motorunun gelişmiş olması. Bu beni çok sevindirdi. Yani yokuş performanslarında, e, yani yokuşlarda daha iyi performans vereceğini düşünüyorum e, bu cihazın. Son olarak da e, zaten tasarımdan bahsetmiştim. E, işte yeni reflektörler, güçlendirilmiş arka çamurluk gibi, e, yani insanların zaten dış görünüşüne bakarak da anlayabileceği bazı yenilikler olmuş. Bunlar da çok güzel e, artılar. E, M üç yüz altmış beşi de kullandım. Bunu kullanmak daha kısmet olmadı. Ama tahmin ediyorum ki muhtemelen e, çok daha verimli bir e, cihaz olmuş diye düşünüyorum M üç yüz altmış beşe nazaran.
Evet, biz de beğendik. Zaten test yapmıştık. Hatta sen test videosunu görerek geldin değil mi mağazamıza?
Evet, ben zaten test videosunu izledim. E, Türkiye'de ilk sizin getirdiğinizi öğrendim.
Evet.
Daha sonra gelip sizle burada tanıştım. Gayet samimi bir ortam. Ozan Bey'le de tanıştık. Daha sonra Can Bey'le sohbet ettik.
Evet.
Ee, hani sizin de samimiyetinizi...
Hüseyin için ne düşünüyorsun?
Hüseyin için <laughs> Hüseyin için çok bir şey düşünmüyorum.
<laughs> Kaç yıldır arkadaşsınız bu arada?
İnşallah. Çocukluk arkadaşım abi. Aynen.
Oo ne güzel maşallah. Yaş kaç?
Ee, ikimizin de İkimizin de yirmi üç.
Benim yirmi üç. Hı hı.
Aynı yaştayız.
Yani yirmi üç yıllık arkadaş.
yirmi üç yıllık.
Hani yedisinde tanışsan, değil mi? Kaç
<laughs> Yani.
Yedisinde tanıştık zaten ya.
yaşında tanıştın?
Ya öyle işte.
yedi yaşındaydık abi.
Aynen ilkokulda falan gidiyorum.
Çocukluk arkadaşı çok güzel bir şey, kıymetli bir şey.
Hı hı. Kesinlikle öyle abi.
Aynen öyle abi.
Ozan ne diyorsun?
Allah daim etsin abi beraberliklerini.
on demiyorum, scooter için ne diyorsun?
Eyvallah.
<laughs>
Scooter zaten efsane abi. Arkadaş çok iyi anlattı zaten.
Sen biraz daha bahset istersen Abdullah.
Farklarını bilerek geldi.
Neler yapması gerekiyor, ne farkı var? Mesela bu bizim e, artık hurdaya çıkan M üç yüz altmış beşimiz değil mi?
Bu evet, evet.
Yani kullana kullana, gerçi biz de hakkını verdik. Kadıköy'ün yollarında, değil mi?
bin kilometreyi geçti.
Öyle mi?
Evet.
Onda gösterge var mı gösterse bin kilometreyi?
Ee, uygulamadan gösterelim.
Biz bunda bin kilometre yaptık mı ya sekiz ayda?
Evet.
Vay be, ama tabii sürekli aşağı iniyoruz.
Sürekli aktif tabii.
İşte ekran değişimi için, Mi ekran değişimi için falan ekran alıyoruz, doğru mu?
Doğru.
Malzeme alıyoruz. bin kilometre olmuş. O zaman ama ne yapması gerekiyor? Ne farkı var? Neden bir S daha iyi?
Şimdi e, tabii.
Böyle bir parça anlatırsan, kardeşim de çok fazla tutmadan, değil mi?
Tabii tabii.
Değerli vaktimizi ayırdı.
Reflektörlerin reflektörlerin iyileştirilmesi bize gece modunda ya da gece sürüşlerde bir artı katıyor. Çünkü şöyle hatta gösterelim bunun arka farını. Arka far çok çok iyi güçlendirilmiş. Ön far gene bir nokta bir watt'tan iki nokta bir watt'a çıkmış ve bu yaklaşık bize on on iki metre bir, e, ön farda bir aydınlatma imkanı sunuyor.
Gece tavşan avına çıkabiliriz yani.
Kesinlikle, kesinlikle. Gene dediğim gibi arka çamurluklar güçlendirilmiş ve arka stop lambası bayağı bir büyümüş. Neredeyse iki buçuk üç katı kadar bir büyüklük var.
Bir de e, sözünü kestim. Fren olarak e, bayağı fark etmiş.
Estağfurullah.
Onu test ettiğim için.
Tabii elektronik, elektronik freni çok çok iyi güçlendirilmiş. Fren mesafesi bunun düz versiyonunda, yani M üç yüz altmış beşte yaklaşık bir altı metreydi. Bunu üç buçuk dört metreye kadar neredeyse düşürmüşler tabii ki. Ve dijital ekran olması gerçekten cihazı kullanırken yapabildiğimiz, e, hızı görmek ve şarj yüzdesini görebilmek bir insana, e, keyif ve güven veriyor aslında. Onun dışında, e, torku biraz daha, motor gücü aynı olsa bile, e, torku bence biraz daha iyileştirilmiş. Daha çabuk hızlanıyor bir S düz M üç yüz altmış beşe göre. Kilogram olarak gene aynı. E, ikisi de yaklaşık on iki buçuk on iki nokta yedi kilogram ağırlığında. Taşıma kapasiteleri gene aynı. Yaklaşık yüz yüz yirmi kiloya kadar taşıyabiliyor. Ee, en büyük fark ve can alıcısı fren mesafesiyle dijital ekranın olması olmuş bu cihazda.
E, ufak
Benim bir... Sen buyur söyle.
ufak detaylar da var. Onlar da tabii bazen gözden kaçıyor.
Aslında bizim en sevdiğimiz şey ne biliyor musun? Senin yorumun. Çünkü kullanıcı deneyimi bizim için çok önemli.
Evet.
Sen mutlaka bizim gözümüzden kaçan, bizim fark edemediğimiz E, göremediğimiz şeyleri e, yakalamışsındır diye düşünüyoruz. Mesela anlat bakalım ne diyeceksin?
Hmm, Yani mesela örnek vermek gerekirse gözden kaçan şeylerden bir tanesi şuradaki e, direkt zili buraya geçirip taşımak için kullandığımız bu yapılan aparata silikon takılmış. Bunda öyle bir silikon yoktu. E, bu yani hem bunun yani zilin sağlığı için hem de oranın sağlığı için çok daha e, verimli bir şey olmuş. Yani düşünce olmuş.
Evet, çok minik bir detay ama seni tebrik ediyoruz.
Ben de bunu bunu beğendim. Ee, onun haricinde zaten e, Ozan Bey gereken her şeyi söyledi. Ee, yani cihaz kusursuz, bir kere onu söyleyebilirim. Kullandım. M üç yüz altmış beşi kullandım. Ee, bir S'i de burada test etme şansı buldum. Gerçekten e, çok kusursuz bir cihaz. Almak isteyen arkadaşlara tavsiyem, yani gönül rahatlığıyla özellikle de Teknoway'den alabilirler.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Hocam ben de bir şey söylemek istiyorum da.
Ya süremiz doldu, kusura bakma ya.
Öyle mi? Aa, hocam yapmayın ya.
<laughs> Tabii tabii evet. Sen de bu arada askerden yeni geldin değil mi?
Hocam evet maalesef Kıbrıs'taydım.
Kıbrıs'ta askermişsin. İyi yaptın, hoş geldin.
Ee, hoş bulduk abi.
Vatani görevini yaptın.
Tabii ki de abi çok şükür. Bitti, gel- bitti geldik yani.
Mikrofonu yaklaştır biraz da istersen.
Tabii ki de.
Sesin duymuyor.
Ee, çok bilen çok konuşulmuş. Ben bilmediğim için fark, fark ettiyseniz sustum ama artık konuşma vakti geldi.
Estağfurullah. Evet.
Ee, ben bilmiyorum. Bu tarz şeyleri çok bilmiyorum ama Abdullah Abdullah'la beraber sitede kullanacağız.
İyi maşallah.
Yakın bir zamanda ben de almaya geleceğim ama gördüğüm kadarıyla da gerçekten güzel.
Evet.
Onu söylemek istiyorum. Ee, bu kadar.
En iyi tekne arkadaşım teknesi, en iyi scooter arkadaşımın scooter'ı. O parasını ödesin, sen kullan.
Evet.
<laughs>
Kesinlikle abi zaten artık onu yapma zamanı geldi yani.
Aynen. O zaman değerli vaktinizden bize verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olasın abi.
Rica ederiz.
Seni de bekliyoruz haftaya.
İnşallah.
Güle güle kullan. El sallıyorum herkese.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.